Baş öğretmenin odasıymış.
Evet, Baş Müderris Odası. Burası iki kubbeli, birbirinin içine geçmeli, kare planlı bir yapı. İlk bölümde ortada bir ocak. Bazı yerleri silinmiş, bir niş, sivri alınlıklı bir pencere bulunur. Bakalım içeriye, ayaklarımıza girelim.
Aa, çok esrarengizdi.
Heh. Şimdi güzel oldu Oğuz abi. Eski halleri demek ki. Ne güzel. Oğuz abi hatırlıyor musun? Köy evleri nasıldır böyle hep eğilerek. O beni çok etkiler.
Evet.
Şimdi bizler çok büyük kapılardan geçe geçe kendimizi bir şey sanar olduk insanoğlu. Onu çok anlamlı buluyorum. Eşikler kısalmalı bence. Eski halleri demek ki bu bak. Ya. Burada işte
Yani insanların yaşamışlığı işte.
ya, yaşanmışlıklar. Bak şurası. Demek ki ısınmak için, yemek yapmak için işte. O zaman tabii çevrede bir şey yok. Tepede bir yapı burası. Eski halleri. Bak şu merkezdeki köy camii değil mi şu, şurası?
Evet.
Evet. Eğilerek geçiyoruz. Eşikler kısa. Kapılar da beni etkiler biliyor musun? Kapılar çok hoşuma gider.
Kesinlikle ben kapılar konusunda Facebook'ta en az 200 tane sayfaya üyeyim.
Çok severim kapıları.
Dünyanın bütün kapılarını araştırıyorum böyle.
Buraya bakalım. Şöyle inelim bakın.
Çok gizemli değil mi ama ya? Baksana şuraya. Hem ürkütücü hem gizemli.
Ama rüzgar esiyor baksana aşağıdan. Oğuz abi.
Onlar hep hava sirkülasyonunu yapmış.
Ha? Ya. Dur.